Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Teşkilat yeni bölümde neler olacak? Hep birlikte detaylarıyla konuşacağız. Rutkay ölüyor mu? Rutkay diziden ayrılıyor mu? Davut kim? Davut kaçıncı bölümde ortaya çıkacak? Bahar kurtarıldıktan sonra neler yaşanacak? Teşkilatı bekleyen tehlikeli olaylar neler? Ejder ve Suzan diziden ayrıldı mı? Diziye kimler katılıyor? Kimler ayrılıyor? Ve sezon sonunda final var mı yok mu? Hepsi ve çok daha fazlası bu videoda olacak. Videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Teşkilat dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler lütfen videomuzu beğensin, kanalımıza abone olsun ve bildirimleri açsın. Bakalım kimler Teşkilat dizimizin uzun yıllar devam etmesini istiyor? Siz de yorumlarda mutlaka düşüncelerinizi yazın. Sizce dizi devam etmeli mi? Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimizin bir bir gerçekleştiğini gördük. Altay'ın annesi öldükten sonra Altay tamamen yıkıldı ve adeta deliye döndü. İçindeki öfke ve acı onu Rutkay'ın peşine düşürdü. Altay, Rutkay'ı öldürmek istedi ama tam bu sırada Hilal devreye girdi ve bu olaya engel oldu. Hilal'in engel olmasıyla birlikte Rutkay'ı savunan adamlar ortaya çıktı ve Rutkay'ı Altay'ın elinden kurtardılar. O andan sonra her şey tamamen tersine döndü. Rutkay, Altay'a virüslü iğneyi yaptı ve Altay için zaman daralmaya başladı. Bu saatten sonra ekip Altay'ı kurtarmak için büyük bir mücadele verdi. Herkes umutla beklerken finalde sevindiren gelişme yaşandı ve Altay kurtuldu. Artık Altay ölmeyecek. Ancak Altay kurtulduktan sonra çok kritik ve çok cesur bir hamle yaptı. Rutkay'a aynı iğneyi vurdu. İşte tam bu noktada izleyicilerin aklında büyük bir soru oluştu. Rutkay diziden ayrılıyor mu? Rutkay ölecek mi? Siz bu sahnede neler hissettiniz? Altay'ın bu hamlesini doğru buldunuz mu? Teşkilat dizimiz bu bölümden sonra çok büyük bir dönüm noktasına giriyor. Artık asıl olaylar, asıl savaş başlıyor. Önceki videolarımızda sizlere Dizdar karakterinin öleceğini ve diziden ayrılacağını söylemiştik. Bu da gerçekleşti ve artık Dizdar ile ilgili yeni bir olay yaşanmıyor. Dizdar diziye resmen veda etti. Dizdar öldükten sonra yeni bölümlerde diziye çok farklı ve çok tehlikeli bir kötü karakter dahil olacak. Dizdar'ın yerine gelecek bu yeni düşman hem Korkut için hem de Altay için çok büyük bir tehdit olacak. Bu süreçte izleyicileri şaşırtan, merak içinde bırakan gelişmeler yaşanacak.
Teşkilat dizimizin yeni bölümlerinde sürpriz vedalar olacak, aynı zamanda yepyeni karakterler de diziye katılmaya devam edecek. Özellikle yeni bölümlerde Davut karakteriyle ilgili olaylar ağırlık kazanacak. Sizce yeni gelen düşman Dizdar'dan daha mı tehlikeli olacak? Geçtiğimiz bölümlerde Suzan ve Ejder arasındaki ilişkiyi öğrenmiştik. Ejder'in planı doğrultusunda Suzan'ı da alıp kaçma planı vardı ve son bölümde Ejder bu planını hayata geçirdi. Korkut ve Hamdi'yi satarak Suzan'ı alıp kaçtı. Şimdi herkesin aklında tek bir soru var. Ejder ve Suzan diziden ayrıldı mı? Büyük ihtimalle Suzan karakteri dizide ölecek. Ancak Ejder için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Ejder kesinlikle diziden ayrılmıyor. Suriye'de yaşanacak sürpriz bir olaydan sonra Suzan kesin olarak hayatını kaybedecek ama Ejder çok zor ve çıkmaz bir duruma düşecek. Ejder bu durumu kendi lehine çevirmeyi başaracak ve Korkutlardan yardım isteyecek. Sonunda Ejder kurtulacak ve dizide kalmaya devam edecek. Hamdi ve Korkut'un yanında yer almayı sürdürecek. Yani Ejder karakteri kesinlikle dizimizden ayrılmadı. Sizce Suzan'ın ölümü Ejder'i nasıl etkileyecek? Gelelim herkesin en çok merak ettiği asıl konuya. Rutkay ölüyor mu? Rutkay Teşkilat dizimizden ayrılıyor mu? Altay, virüslü iğneyi Rutkay'a yaptı. Rutkay'ın da tıpkı Altay gibi bir haftalık süresi var. Ancak bu süre içinde Rutkay kurtulacak ve ölmeyecek. Rutkay'ı kurtaracak kişi ise elbette Davut olacak. Davut son anda müdahale edecek ve Rutkay'ı hayata döndürecek. Yani Rutkay ölmüyor. Aksine dizideki en büyük düşmanlardan biri olarak kalmaya devam edecek. Davut'un diziye dahil olmasıyla birlikte asıl büyük olaylar başlayacak. En karanlık planlar ve en tehlikeli gelişmeler Davut'un ortaya çıkmasıyla yaşanacak. Rutkay, Davut'la görüşmek üzereyken Altay baskın yaptı ve bu görüşme gerçekleşmedi. Bu yüzden Davut henüz ortaya çıkmadı. Zaten Davut karakterinin kim olduğu ve kaçıncı bölümde ortaya çıkacağı geçmiş analizlerimizde defalarca konuşulmuştu. Büyük ihtimalle Davut karakteri yüz altmış sekizinci bölümde ortaya çıkacak. yüz altmış dördüncü bölümde bu yüzden Davut'u görmedik. Adım adım Davut A doğru ilerliyoruz ve yüz altmış sekizinci bölümde kim olduğunu net bir şekilde göreceğiz. Kulislerden gelen bilgilere göre Davut karakterini Ümit Acar ya da Musa Uzunlar canlandırabilir. Oyuncu henüz kesinleşmedi ama önümüzdeki günlerde bu konu netleşecek. Sizce Davut'u hangi oyuncu canlandırmalı? Teşkilat dizimizin yeni bölümlerinde hem diziden ayrılan karakterler olacak hem de diziye çok güçlü yeni isimler katılacak. Hilal'in diziye ilk dahil olduğu bölümlerde ailesiyle ilgili kısa bir